Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Crazy Craft 2.
Bugün sizlerle beraber Craft.
bölüm.
Ben de birinci bölüm ama ben iki yazacağım.
Evet, videonun başına.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada birinci bölümden ya çok fazla şey yaptık.
Evet.
Yani aşırı fazla.
Evet.
Demir ekipmanlara geçtik. 2 tane ev yaptık. Tarım arazisi yaptık.
Evet.
Ve arkadaşlar asıl bomba geliyor. Biraz elmasımız var ve sonraki bölümde süper kahraman yapacağız.
Evet.
Yes. Kompresimiz burada.
Arkadaşlar, bu videoyu çekmek için kaç kere oynadık, kaç evim yandı, Tuna'nın evi yandı, ev yaptık.
Bilmiyorum.
Bu birazcık uzun sürdü arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 45 XP'lik çakma Süpermen'i alacağım.
Ben daha yeni şey olduğum için
O da Alya da gidecek.
insan öldürecek.
Neyi alacak? Şuradan Wanda'yı alacak arkadaşlar. Şu torun sağındaki şu.
Evet ama ben daha 7.
35 XP. Ben 31 XP'yim. Acaba ben Wanda'yı alsam Alya'ya mı versem? Ama tüm XP'm gider.
Doğru.
Ya da kendim için 45 XP'ye biriktirsem mi?
Evet.
Ay ben çok yardımsever olduğum için sana Wanda'yı hediye edeceğim.
Gerçekten mi?
35 XP kasıp.
Arkadaşlar biz hiç yardım etmeyecektik. Tuna gitti. Ben oyundan çıktığım için 2 saat uğraştık uğraştık. Tuna bana 14 elmas koymuş. Duygulandım birazcık. Bir de evet 27 tane koydu.
Birazcık da redstone koydum.
Evimi tamir ettiği için 2 tane aldı.
Evet, bir de söndürdüğüm için.
Evet. Elmas da aldı. Ama 2 tanesini geri.
Biraz geri verdim.
Evet çünkü bir güzel söz söyledim Tuna'ya. Ondan verdi.
Evet de senin yatağın yok olmuş.
<laughs> Anam. <laughs>
<laughs> Ve göğüslüğün gitmiş.
O gidiyor. Onu boş ver ya.
Göğüslüğün niye gidiyor senin?
Allah bilmem. Arkadaşlar yan.
Bu arada arkadaşlar Alya'nın şöyle şu modu yok. O yüzden böyle yapamıyor. Sonraki bölümde ekleriz.
Evet az önce ayardan önce.
Sonraki bölümde ekleriz. Ve Alya'nın arkadaşlar skin'i yok.
Evet.
Skin'ini sonraki bölümde yine ekleriz.
Bende de ne varmış be ya. <laughs> Arkadaşlar aslında benim demirim vardı, kömürüm vardı.
Yok oldu.
Onların hepsi gitti çünkü
O yüzden ben biraz Alya'ya verdim yani.
arkadaşlar az önce bir sürü kömürüm vardı, bir sürü demirim vardı. Demirlerim hepsi gitti. Abi, bulamadık, Tunalı bulamadı. Nereye gitti? Alakam bile yok yani. Hiç bilmiyorum.
Ben şuraya madenlerimi koyayım. Kapır da bulmuş.
Bence biz bir madene inelim bu video bence. Diğer video bayağı derinlere ineriz.
Evet.
Bayağı meşale yapıp ineriz.
Ben de görünmezlik zehir ne arıyor oğlum?
Arkadaşlar az önce Tuna görünmez olmuştu.
Küçük bir troll yaptım ama onu kullanmayacağım tabii ki.
Küçük çaplı troll. Arkadaşlar benim evde tohum vardı. Tohumları ekelim.
Aa gel, evet. Ben bilmiyorum ama. Aa neden evet dedim ki neden? Ivır zıvırlar.
Evet, ıvır zıvırlar da.
Çok iyi ya.
Çok iyi birisi.
Çok iyi ya isim. Gerçekten.
Tohumları şuraya ekiyorum. 4 tane var şu anlık.
Olsun. O bize yeter yeter. Ne ektim şu an?
Ekmek mi? Bilmiyorum. Normal tohum. <laughs> Ektim ama ne ektiğimi bilmiyorum.
Ha, benim her şeyim kırılmış. Ben bir şuradan...
Yatak yapayım mı sana? Benim evde
Tuna bana bir demir versene ya, demirin varsa.
bizde her şey boldur kardeş.
<laughs> Çünkü kendime kılıç, kazma, balta hepsini yapmam lazım.
Ya biz yardım etmeyecekler. Ne oldu ya?
Harbiden biz arkadaş, kuzen dediğiniz kuzen böyle olacak arkadaşlar.
10 tane veririm.
Tamam.
Ama daha fazla vermem çünkü bende çok yok. Çok çok yok deyip 2 stack olan ben.
Tamam. 60. Kaç tane var?
2 tane 64.
Ay <laughs> tamam, 10 tane yeter bana ya.
Ah. Benim de eşyalarımın dayanıklılığı çok azalmış.
Alayım depom. Ya şimdi ben buradan kendime
Ama şunu yaptık ya. Çok sevindirici o.
bir şey söyleyeceğim. Söylemeye utanıyorum.
Ne?
Kılıç nasıl yapılıyor?
Demirleri at bana. Demirleri at bana.
Bir dakika. Nasıl atacağımı bilmiyorum.
Ya.
Attım. Dur, attım.
Ya bu kız Minecraft oynamasın ya.
Arkadaşlar ama daha yeni oynuyorum ya.
Yani biraz şans verelim.
Daha modları daha yeni alışmaya başlıyorum arkadaşlar.
Çubuk ver. Bilir misin?
Tamam, 3 tane çubuğum var ama.
Tamam at.
Attım.
Attın mı?
Attım orada.
Tamam.
Evet. Ne ara 5 dakika oldu ya?
Kılıç ve kazma yaptım.
Tamam.
Atıyorum.
Atı geldim.
Al.
Sol aldım hepsini.
3 demir de bana kaldı.
Olsun, o da kalsın. Ben elmaslarımı bırakayım mı?
Elmas verdim arkadaşlar. Ben çünkü bende yani 13 tane bayağı vardı. Biraz yarısını Ali'ye verdim.
Evet. Arkadaşlar Arda'nın sesini duyuyor musunuz acaba? Hiç bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum. Şimdi mağaraya insek mi ya? O da inmeyeyim.
Bence inelim.
İnmeyeceğim. Çünkü elmas buldum arkadaşlar bu videoyu tekrar tekrar çekerken. O şu an benim için de güzel bir şey ve bir daha moralimi bozmak <laughs> istemiyorum.
Evet. Meşale kalsın ya bende.
Meşale de bende de kalmamış.
Şu an en büyük sıkıntı bu arada bence ikimizin de ışık.
Evet, bende 2 tane meşale var. Hangi gidiyoruz? Burada bir sürü mağara bulduk arkadaşlar çünkü.
Evet, ben burayı bir denedim de burada çok güzel şeyler.
Bir dakika Tuna, yani ne ara girdin oraya?
Ha bak burası. Ben buradan girdim. Gel.
Arkadaşlar Tuna'yı buraya gelmiş aslında. Ondan dolayı her yere ışık koymuş.
Yani şarjım her zaman gibi az.
Evet.
Ya burası boşmuş ki.
Ya. Arkadaşlar bu video sizce elmas bulur muyuz?
Işıklandırma. Bence bulduk zaten tekrar tekrar çekerken ya. Bence bulamayız bir daha.
Arkadaşlar Tuna beni ışınlayabiliyor.
Evet. Sen de beni ışınlayabil ya. Sana bir izin veriyorum.
Ama ben ışınlamayı bilmiyorum.
Öğretiriz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada bizim isimlerimiz böyle Minecraft'tan arkadaşlar diyebilirsiniz. Oha 7 dakika geçmiş.
Evet. Arkadaşlar aslında Tuna 2015 yazacağına 2015 15 yazdı tek. Ona da ayrıntıya geçelim. Ben de küçük gözüküyorum onun gözünde.
Evet. Arkadaşlar bu arada abone olun, like atın, yorum yazın.
Evet.
Crazy Craft 1. bölüme 2 like attınız mı?
Görmedim ben de.
Atmamış olabilirsiniz belki. Ben de görmedim. Arkadaşlar bu videoya 2 like gelmezse devamı çekmeyeceğim. Gerçekten. Çok ciddiyim.
Arkadaşlar ben de 2 like söylüyorum. 2 like gelsin bu videoya. Bunun devamını çekiyoruz.
Evet. 2 like geldiğinde sonraki gün direkt tak diye bildirim gelecek size.
Evet.
Video gelmiş olacak.
Evet ama tabii video attıktan sonra.
Evet.
Belki short videosu da atarız onu da be. Biz short videosu atmıyoruz hiç. Fark.
Ben atıyorum ya.
Ben atmamaya başladım bayağı.
Aa, demirin altında kömür çıktı.
Kömür işe yarar.
Oha, burası büyük bir kömür damarıymış.
Yine mi? Oha oha, nereye düştük?
Oha. Lan kıramıyorum senin yüzünden <laughs> çık.
Ben de senin yüzünden sıkıştım.
Ne kadar büyük kömür damarı bu.
Tamam, çıkmamız lazım artık Tuna.
Oha, kaç tane kömür var?
Bir sürü kömürümüz oldu. Artık bunlara kaç tane meşale yaparım?
Kaç tane meşale yaparız gerçekten? Bu ne lan? Kaç tane kömür çıktı?
Ben bayağı topladım. 10 tane oldu.
Ben de bayağı topladım. Bu arada XP çıkıyor değil mi?
11 tane oldu.
Sana.
Hayır, çıkmıyor.
Çıkıyor.
Bana çıkmadı.
Bazen çıkıyor. Gel çık.
Ben nasıl çıkacağım şimdi?
Gel buraya. Gel buraya yanıma.
Dur.
Atla atla atla.
Dur, çıkamıyorum. Atlayamıyorum. Nasıl atlayacağım?
At.
Atladım. Ah.
Sen sürekli atla, tamam mı? Sürekli atla. Ama hiçbir şeye basma.
Tamam. <laughs>
Bizim yapma şekli ya. Şaka mı ya?
Bay ben 12 tane kömür topladım sen.
Ben bakmadım. Bakayım.
Şu ne ya?
11. Ben 11.
Bu ne?
Ne?
Elmas zannettim ya.
Ne?
Şunu.
Ha, bu şey ya. Elimize geliyor mu? Ha. Bu yosunlu şey ya. Yosunlu sarmaşık gibi bir şey.
Tuna.
Ne?
Ben de hani demir vardı ya.
Ha.
O koyunu orada domuzlu şeyi öldürdüm, altın aldım.
Arkadaşlar garip bir şekilde zombi piglin spawn oldu ve Alya bunu düşürdü. Versene.
Evet, bütün depom doldu ama.
Versene. Versene.
Tamam, atarım.
Ya da atma ya. Atma. Atma sana kalsın. Sen biraz güçlü ol.
Şu an elime kazmayı alalım.
Arkadaşlar bu arada Ali yeni başladı, o yüzden çok bir şey bilmiyor yani. Çok
Arkadaşlar yani ne? Nerede? Creeper mı? Neredesin Tuna?
MLG yapamadım.
Öldün mü?
Hayır, çok fena bir şey oldu.
Tuna aşağıya nasıl geldin?
Düştüm.
Nasıl ölmedin?
Canım vardı.
Ay canım azaldı.
Öldüm.
Bana birisi mi vuruyor ya?
Ali videodan bakarsın nasıl ışınlandığıma.
Hii! Abi burada hırsız var ama aşağı inemiyor. Arkadaşlar yine dondu. Biz bir gelip geliyoruz. Arkadaşlar öldüm.
Evet öldüm. Allah iskelet. İskelet bize sokmaz kardeş. Biz adamız lan. Adamlara
Ana ben neden gece... Ben tam dipte doğdum.
Bence Alya şimdi yanına... Alya videoyu bana atar mısın?
İyi tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Dur yanına geliyor.
Arkadaşlar Tuna'nın mobizen gitti herhalde.
Evet.
Ama dur.
Tamam yanına geldim.
<laughs>
Dondu mu?
Donuyordu. Şimdi.
Benim de dondu. Bekle.
Evet. Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika sonra.
Video gidişini yapalım. Oy ne güzel durduk lan ikimiz. Biri senin elinde altın kılıç, benim elimde demir kılıç. Çok güzel durduk.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Bence video hadi abone olun, bildirim açın.
Hepinizi çok seviyoruz. Like atın, abone olun, bildirim açmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye.